İyi günler yenge.
Yine mi sen geldin ya?
Kusura bakma rahatsız ettim de. Şahin evde mi acaba?
Evi taşıdık da kurtulamadık senden. Evde evde bekle, çağırıyorum.
Ha. Kusura bakma yenge.
Kimdi o?
Senin o pis abin gelmiş yine. Evimizi taşıdık da kurtulamadık ya ondan.
Abim mi gelmiş?
Evet, git kapıda.
Amca, amca. Amca.
Ali.
Gel buraya ya, yine mikrop kapacaksın.
Geç oğlum sen içeri geç. Ne oluyor burada? Adnan abi sen nasıl buldun bizi? Nereden geldin böyle?
Kardeşim, nasılsın, iyi misin? Korkma, bu sefer bir şey istemeye gelmedim. Kaç yıldır görüşemiyoruz. Sadece seni bir göreyim, iyi olmanı şöyle bir görmek istedim. O yüzden geldim. Nasılsın, iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim de nasıl buldun beni abi?
Öbür evinize gittim. Orada oturan ev sahiplerine sordum. Rezidansa taşındığınızı söylediler. Sonra sonra buldum. İyi kene de bulmuşum seni de çok iyi gördüm.
Abi sen çok beni zor durumda bırakıyorsun gerçekten. Senin bu yaptığın hiç hoş değil. Seni nasıl içeri aldılar hem?
Kapıcıya abin olduğumu söyledim. Sağ olsun zor ikna ettim ama beni görüştürdü seninle.
Nasıl söylersin böyle bir şey ya? Hiç mi kılık kıyafetine bakmıyorsun? Yazıklar olsun sana. Beni düşürdüğün şu duruma bak. İnsanlar beni burada yoksul fakir zannedecek.
İyi de kardeşim zaten biz yoksul ailenin çocukları değil miydik? Bir ekmeği beraber bölüp beraber yemedik mi? Beş kuruşumuzu beraber harcayıp beraber yemedik mi?
Evet, yedik ama ben o günleri hatırlamak istemiyorum artık. Ben zengin bir iş adamı oldum. Yeter, bıktım. Düş yakamdan benim.
Tamam tamam. Senin iyi olduğunu görmem bana yetti, arttı bile. Senin bundan sonra rahatsız etmeyeceğim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Gene vicdan yapıyor bana ya. Gel buraya gel. Bir şey lazım mı sana? Para falan lazım mı? Vereyim mi sana para? Al, vereyim. Kurtulayım senden ya. Bir daha da gelme buraya. Al.
Yok yok bir şey istemiyorum. Çok şükür kendimi idare edecek bir iş buldum. Çalışıyorum.
O zaman niye zırt pırt geliyorsun kapıma? Kötü oluyorum sana diyorum.
Tamam.
Niye anlamıyorsun?
Dediğim gibi bir daha seni rahatsız etmeyeceğim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Nereden bulmuş bu abin evimizi ya? Ben sana demedim mi bu eve bir daha gelemez.
Ya ben nereden bileyim nereden bulmuş? Nasıl gelmiş?
Çocuğa da sarıldı. Şimdi biti piresi de bulaşmıştır ona. Gel de temizle.